Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. 101'den 90 derece çıktı, 11 derece. Şimdi 90 değil de 90'dan bir küçük olacak. O zaman 1 derece daha ekleyeceğim ki hani 80 101'den 89 gibi çıkmış olsun. Yani 101'den 89 çıkarsa 12 derece olmuş olur. O zaman kaç derece daha sağa dönerse, 12 derece daha sağa dönerse açımız dar açı olur. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. 6'da olan saatte 15 dakika, yani şöyle 6'da 15 dakika sonra akrep ile yelkovan arasındaki açı 90 derece olur mu diyor arkadaşlar. Nedeniyle yazınız. Arkadaşlar peki bu şöyle diyor ki 15 dakika daha geçerse arkadaşlar 90 derece olur mu? Hayır. Çünkü arkadaşlar bakın şu yelkovan geldiği zaman peki şuradaki akrep de hafif yer değiştirir. Yani tam 6'da kalsaydı evet 90 derece olurdu. Ama bu açımız bu şekilde kalmaz. Çünkü saat değişiyor ya, yavaş yavaş gidiyor ya. O yüzden bu geniş açı olur. Yani 90 derece olmaz. Nedeni şu arkadaşlar. Akrep de yer değişeceğinden 90 derece olmaz. Evet, çok güzel. Arkadaşlar sorumuza devam ediyor. D şıkkı. A noktası ile diğer noktaları tek tek birleştirip oluşan açı türleriyle yazınız. Arkadaşlar AB doğru açısı bize verilmiş şu şekilde. Diğer noktaları tek tek birleştirelim. Bakın A ile K noktasını birleştirelim. Arkadaşlar AB, AK, AB'ye göre nedir? Çok güzel dar açı. AK açısı şöyle dar açı. Dar açı diyeceğiz. Şuraya yazalım, fazla uzatmayalım. E noktasını birleştirelim. Bakın şu C noktası olursa dik olur ama hala daha 90 dereceden büyük değil. Yani şu arkadaşlar AB ile şu dik olan açı 90 derece olacaktır. Ama bakın bu E noktası hala 90 dereceden küçük. Yani bu da dar açı. Peki C ile olan açı nedir? Çok güzel. Dik açı. Dik açı diyorum. F ile çok güzel geniş açı. D ile arkadaşlar yine geniş açı. Peki L ile Bileni tebrik edeceğim. AB noktası ile AL noktası birbirine göre nedir? Bakın düz gitmiş. Doğru. Doğru açı çok güzel. Bilenler mutlaka çoğunluktadır. Arkadaşlar devam ediyorum. Bakın şöyle bir etkinliğimiz var. Açının ölçüsü arkadaşlar. İlk önce 15 derece dar açı mı, dik açı mı, geniş açı mı, doğru açı mı? Burada ne diyor? Yukarıdaki ölçüleri verilen açıların çeşitlerini karşılarındaki kutulara sebebiyle yazarak tik atınız. Arkadaşlar 15 derece çok güzel dar açı tik attık. Başka olamaz. 170 derece 90 dereceden büyük 180 dereceden küçük olduğu için geniş açı çok güzel. 89 derece açısı en büyük dar açı değil miydi? Heh. Evet hatırladık. 91 derece açısı en küçük geniş açıydı. Çok güzel, 90'dan büyük 180'den küçük. 2 derecede arkadaşlar 0 ile 90 derece arasında olduğu için nedir? Dar açı. 180 derece peki arkadaşlar nedir? Az önce gördük. Çok güzel. Nereye gidecek? En sona. Yerini en sonda aldı. Peki 90 derece neydi? Herkesin dik açı dediğini duyar gibi oldum. Peki geçiyorum. Arkadaşlar A şıkkına bakalım. Ne diyor? Yukarıdaki açılan çeşitlerini ve okunuşlarını altlarına yazınız. A, O, B açısı 90. Bakın şu açı 90. Şu karaladım. Ama A açısı yani OA ışını 90 dereceden daha küçük, yani dar açı. Peki EDC açısı arkadaşlar şuraya yazalım. AOB açısı dar açıdır. CDE açısı, CDE açısı da arkadaşlar 90 dereceden bakın bir tık daha yüksek, daha geniş, yani geniş açı çok güzel. FKL açısı, F arkadaşlar şurada şapka yapalım. FKL açısı nedir? Dik gördüğünüz gibi, yani dik açı. Evet çok güzel. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın M, N, P herkesin söylediğini duydum. M, N, P açısı neymiş? Evet doğru açı. Doğru açı. Arkadaşlar devam ediyorum. Dar, geniş, dik ve doğru açıya gönye kullanılır. Arkadaşlar gönyeyi açıklamıştık. Neydi? Dik üçgen şeklindedir.
İki çizgi veya yüzeyin birbirine göre dik açı yapmasını sağlamakta veya dik açıları ölçmekte kullanılır. Nerede kullanılır daha çok demiştik? Mühendislik alanlarında. Peki birer örnek çizim yapınız ve çizimlerini isimlendiriniz. Örneğin 45 derece arkadaşlar, 45 dereceyi bakın şu dik açı olsun. Dik açı A, C, F olsun, fark etmez. A, B, C'ye alışmayalım. 90 derece neydi? Dik. Peki 90'ı 2'ye bölsem ne olur? 45. Arkadaşlar tam ortasından geçecektir. Unutmayın. Tam ortasından geçecektir. Bu açımızda L açısı olsun. Peki L, C, F. L, C, F açımız ne olacak? 45. Ya da L, C, A ya da A, C, L. A, C, L oldu. <laughs> A, C, L açısı da nedir? Arkadaşlar 45'te bakın. Şu 45 ise şu açımız, şu açımız da 45 olacaktır. Çünkü x'i nedir? Dik açıdır. Bakın. Dik açıyı oluşturduk biz kendimiz. Dik açıyı 2'ye bölersem 45'e 45 olur. Çok güzel. Devam ediyorum. 60 derece oluşturalım. Arkadaşlar yine dik açı oluşturuyorum. PRS diyelim. PRS diyelim. Şu açımız da 30 buradan kopsun. Başka ne kaldı? 30 kaç da bakın burayı dik olarak hesaplayalım yine. 30 kaç daha? Evet. 30 60 daha 90 olur. Çünkü biz dik olarak hesaplamıştık. Bu da T noktası olsun. TRS. TRS açısı da 60 derecedir. Arkadaşlar bu 90 derece çizmiyorum. Yerimiz yetmeyebilir. Çünkü 90 derece bu gördüğünüz noktalar her biri şöyle dik yani. Şu şekilde dik olarak göstermiştik açıyı. Şu nokta. Arkadaşlar devam ediyorum. 120 derece şuradan oluşturayım. Bakın. Şuradan oluşturayım. Ş noktası olsun. Buradan bir 30 daha ekleyeyim. Çünkü 90, 30 daha 120 olacaktır. Yani Ş, R, S. Ş, R, S açısı bakın şuradan gelip şöyle geçiyor. Bu da neymiş? 120 derece olarak alacağım. 135 arkadaşlar 90'a kaç eklersem 135? 45 daha. Evet, çok güzel. Mesela buradan 30 ekledik ya. Şuradan 15 derece daha ekleyeyim. 15 derece. Arkadaşlar buradan da O noktası olsun. ORS. ORS açısı bakın 60 burada, 30 burada, 90. 30 burada, 120, 15 de burada. Çok güzel, 135 yani şu noktayı oluşturduk. 135 derece. O. Bakın arkadaş O buradan gelir. R, S. Arkadaşlar 180 derece de zaten doğru açımız, yani şu şekilde sayı doğrusu olarak da alabilirsiniz. M, N, M, R, P olsun.
P. M, R, P açımız 180 derecedir. Arkadaşlar bu da bitti. Sorularımıza geçelim. Arkadaşlar okuyalım. Evet, sizi bekliyorum. Ölçüsü 89 derece olan açıya nokta nokta denir. Yukarıdaki cümlede noktalı yerlere aşağıdaki kelimelerin hangisi gelirse cümle doğru olur. Arkadaşlar 0 ile 90 arasındaki derecelere ne demiştik? Çok güzel. Dar açı. Dar açı diyeceğiz. Arkadaşlar okuyalım. Bir dar açının en küçük doğal sayı değeri kaç derecedir? Doğal sayı değeri, hani dar açı 0 ile 90 derece arası ya. En küçük hangisi olur? Bakın. Bu olamaz zaten. 80'e 89 1 olur ama en küçük dediği için evet çok güzel. 1 derece. Arkadaşlar devam ediyorum. Bir dar açının, dikkatlice okuyalım. Dar açının en büyük doğal sayı değeri nedir? Çok güzel, 89. Çünkü 0 ile 90 derece arasındaydı. Doğal sayı dediği için 89 dereceyi aldım. İki basamaklı en küçük rakamları farklı. Arkadaşlar iki basamaklı en küçük, iki basamaklı bakın diyor. En küçük nedir? 10. Rakamlar farklı mı? Evet. Biri 1, diğeri 0. Ve bu ikisi arasında ne diyor? Değerlerinden kaç derece fazla? Arkadaşlar fazla dediği için çıkarıyoruz. 89'dan 10 çıktı. Çok güzel, 79. Devam ediyorum. Yukarıda ölçüler verilen açılardan kaç tanesi bir dar açının ölçüsüdür? Arkadaşlar 0 ile 90 derece arasındaki açıları göreceğiz. 40 derece evet. 89 evet. 1 derece evet. Bu dik açıydı. Geniş açı, geniş açı, geniş açı. Çok güzel. O zaman kaç tane? 1, 2, 3 tane. Arkadaşlar devam ediyoruz. 42 derecelik bir açının bir kolu kaç derece daha açılırsa ölçüsü bir dik açının ölçüsüne eşit olur. Değerli öğrencilerim, dik açının ölçüsü neydi? 90 derece. Diyor ki 42'ye kaç eklersem 90 derece olur diyor. O zaman biz burada işlemleri görmüştük. Birbirinden çıkaracağız. 42 dereceyi çıkaracağız. Buradan bir onluk aldık arkadaşlar. 8 oldu, 10 oldu. 10'dan 2 çıktı 8. 8'den 4 çıktı 48. Yani cevabımız D şıkkı. Şöyle de düşünün. Şu bir dik açı olsun. Şu dik açı olsun. Dik neydi? 90 derece olacak. Heh. Burası bana diyor ki 42 derece. 42 kaç daha 90 olur? Evet, çok güzel. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Noktalı kağıt üzerinde arkadaşlar 6. soru. Noktalı kağıt üzerinde verilen C, D, E, F noktalarından hangisi A noktası ile birleştirilirse oluşan açı dar açı olmaz.
Arkadaşlar bakalım. C, D, E, F noktalarının hangisi A noktası ile birleştirilirse dar açı olmaz. Bakın birleştirelim. A noktası ile F'yi birleştirelim. C, E'yi birleştirelim. Arkadaşlar bakın. Şöyle yukarıdan gelirse dik açı olur. O zaman bu 90 derece, yani bu 90'dan daha küçük değil mi? AE. O zaman bu dar açıdır. D noktasını birleştiriyorum. Yine 90'dan bakın şu çizgiden daha küçük olduğu için bu da dar açıdır. C noktasını birleştirelim. Arkadaşlar yine bakın şu aramız yine 90'dan daha küçüktür. Ama bakın arkadaşlar F noktasını birleştirirsem bakın 90'dan şu çizdiğim 90 derecedir. Ama şu F 90 artı derece olarak artı bir şeyler. Yani 10 derecede olabilir, fark etmez. Bu 90 dereceden daha büyük olur. Yani 10 derece desem 110 olur AB ile AF arasındaki açı. Bakın o zaman F ile oluşturduğum ne olacak? Geniş açı. O zaman dar açı olamaz. Doğru cevabımız F şıkkı. Arkadaşlar konumuz buraya kadardı. Örneklerini de gördük. Konularımızı da gördük. Bundan sonra diğer konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.